Herkese merhabalar. Ben diş hekimi İbrahim Gür. Bugün sizlere sıkça sorulan bir soruyu cevaplayacağız. Diş eksikliğinde köprü mü, implant mı? Biliyorsunuz ki tek diş eksikliğinde boşluğu doldurmak için iki tane yöntemimiz var. Köprü ve implant. Köprü tedavisinde eksik dişin yanındaki komşu dişleri anatomik olarak küçülterek üzerine kaplama yaptığımız yöntem köprü tedavisidir. Boşluğun yanındaki komşu dişlerde madde kaybı, kanal tedavisi, dolgu işlemleri var ise boşluğu doldurmak için köprü tedavisi yapılabilir. Ama yan dişleri sağlamsa köprü yapmak biraz mantıksız olabilir. İşte bu noktada tam olarak implant devreye giriyor. İmplant tedavisi eksik dişin olduğu bölgede kemik dokusu yeterli ise, hastanın sistemik durumu kontrol altındaysa rahatlıkla yapılabilir. Bu yüzden en sağlıklı ve en modern tedavi yöntemidir. Böylece komşu dişlere hiç dokunmadan sanki doğal bir dişmiş gibi boş bölgeye implant uygulanabilir. Şunu da eklemek istiyorum. Bazı hastalarımız implanttan çok korkuyor. Aman hocam çivi çakılacak gibi cümlelerle geliyor. Ama aslında implant tedavisi oldukça konforlu, güvenilir, uygulaması basit bir tedavi yöntemidir. Düşündüğünüz kadar korkutucu bir işlem değildir. İmplant yapıldıktan sonrasında hekiminizin reçete ettiği ilaçları düzenli kullanarak, buz uygulaması yaparak şişlik ve ağrı gibi ihtimalleri minimuma indirebilirsiniz. Özetle köprü mü, implant mı, hangisinin daha uygun olduğunu sizin kemik yapınız, çene yapınız ve genel diş durumunuz belirler. O yüzden diş hekiminize başvurarak kararı birlikte vermelisiniz. Gerekli röntgen kontrolleri, gerekli klinik muayeneler yapılarak zaten diş hekiminiz size hangisinin uygun olduğunu rahat bir şekilde söyleyecektir. Bu yüzden diş hekiminize güvenin. Bizler sizler için en sağlıklı yöntem neyse onu uygulamaya çalışıyoruz. Eğer bu konu hakkındaki yorumlarınız, deneyimleriniz, sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.